Minecraft'ın 11. bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlı bir bölümdü. Mob Farm'ı çok iyi çalıştı biliyor musun? Öncelikle bu videoya like atmışsındır diye düşünüyorum. Çünkü bu seriyi seviyorsun. Sevdiğin şeylere like at ki çeken kişi daha bir şevkli çeksin yani, anladın mı? Onun dışında şu anda tatildeyim arkadaşlar. Siz bu videoyu izlerken canlı yayınlar ayın 26'sında başlıyor. 26'sında mutlaka canlı yayınlara bekliyorum. Ekiple hardcore gelmeye başlayacak ayın 26'sında. Çok teşekkür ederim ki 750 bin abone olduk. Şimdi sıradaki hedef 1 milyon. Abone olursan gerçekten çok mutlu olurum. Gerçekten çok eğlenceli bir bölümde. Direkt videoya geçelim. Evet, uyuduk uyandık ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yayın dışında burası tamam, burası tamam ve iki tane daha zombi köylü falan filan eğittim falan. Neler verdiğini şimdi göstereceğim size. Şöyle bir şey veriyor arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. 4 tane kömüre bir tane zümrüt veriyor. En önemli avantajı bu balıkçının. Bu bileme taşından da demirin aynısını alıyorum. Bir demire bir zümrüt ve bir demire bir zümrüt görmüş olduğunuz gibi. Yani gerisi çok fasafiso önemli değil benim için. Benim için bir demire bir zümrüt çok önemli. Köylülerim gerçekten bombastik oldu. Buraya iki tane kasap koyacağım. Şimdi koyacağım. Bugün koyacağım. Amacımı size söyleyeyim. Ben artık şey yapmak istiyorum ya. Zümrütten fener yapmak istiyorum. Yani insanlar netherite'tan yapıyor. Okey. Ben zümrüt zengini olduğum için gördüğünüz gibi ben zümrütten yapmak istiyorum. Şimdi size bir şey anlatacağım arkadaşlar. Ben çok önemli bir şey. Zümrütten fener yapmak için tam 1476 tane zümrüte ihtiyacım var. 23 stek zümrüte ihtiyacım var. Bende kaç stek var? 1, 2, 3, 4. 4,5 stek var. Şuralara falan çıkartmam lazım. Çok işimiz var. Çok satış yapmamız lazım ama ben bunları tabii ki bu satışların hepsini yayın içerisinde yapamam. Yayın dışında bayağı yapacağım. Bilginiz olsun. Şu arkadaşlar zombi köylü. Bu da zombi köylü. Ben bunları zaten her zamanki gibi kayığı buraya koyuyorum. Kapıyı açıyorum. Köylü oturuyor kayığa. Bunu buradan sürüklüyorum. Kedi gibi yani. Kedinin oturduğu gibi. Sürüklüyorum. Daha sonra buraya getiriyorum. Zombileri ısırtıyorum falan filan. Bu köşede onu patlayıcı iksir altın elma ile beraber. Çok kolay yani hani. Bu sistem çok kolay zaten. Benim işime çok yarayacak biliyor musunuz kasap? Şimdiye kadar niye yapmadım bilmiyorum. Kasap inanılmaz yarayacak işime. Bak bir tane diğerini de getireyim, öyle kapatayım burayı. Bugün bir tane daha sürprizim var size. Çok önemli bir sürpriz. Kılıca çok güzel bir büyü çıkardım yayın dışında. Rastgele çıktı, random. İnanılmaz bir şey çıktı ya. Ve çektim bunun içine. Algıla, algıladı. Evet, 8 tane tavuk etine bir zümrüte satıyor. Bir tane domuz pirzolası bir zümrüt. Seni ben var ya yerim yerim. Lan köpeğin olayım senin, köpeğin. Hav hav hav. Biraz fazla abartmış olabilirim, pardon. Zümrüt zengin olacağız arkadaşlar. Sen şunu alır mısın? Al, sen ne vereceksin, al şunu. Oo, tavuk etlerine bak aga. Tavuk artı domuz. Tavuk artı domuz. Ben domuz eğitmem lazım. Domuz yetiştirmem lazım aga. Normalde yetiştirmeyecektim ama yetiştireceğim bundan sonra. Domuz lazım bana.
Bana domuz lazım. Tamam, ikinizi kırdım. Tuzak kapısı. Bir tanesinin tuzak kapısını şuraya koyacağız. Şimdi ikisinin de buraya geçmesini beklerken çekil. Heh, bu taraftan girmeniz lazım. Şuradan şuraya girmeniz lazım. Ben de tuzak kapısıyla halledeceğim. Hadi uğraştırma beni. Hadi hadi koçum. Sizin için domuz ayarlayacağım ben, domuz. Gel böyle, ganimetle domuzdan çok veriyor mu? Veriyorsa var ya zengin olduk. Lan gel gel. Geç. Şöyle koysam. Hah, geç. Allah rızası için şuraya geç. Allah'ın adını veriyorum bak. Çıldıracağım. Neden ya? Neden oradasın? Hayır, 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 hayır. Biliyorum sen özgürlükçü, özgür ruhlu bir insansın. Özgür ruhlu bir insan. Hayır sen olmaz. Hayır, vurmak istemiyorum size. Girin şuraya. Allah rızası için zıplama zıplama, çıkamıyorsun oradan. Ne haliniz varsa görün, Allah belanızı versin. Şerefsizler, adi köpekler, kasapsınız ya. Bütün kasaplardan nefret ediyorum. Allah belanızı versin size. Evet, zümrütleri çok harcamayacağım fener yapacağım için. Gerekli yerlere harcayacağım. Ve en gerekli şeyi harcıyorum şu anda arkadaşlar. Mob farmında da çok işe yarayacak zaten biliyorsunuz. Ve en gerekli şeylerden biri. Umarım kaybolmamıştır. Biraz vakit geçirdik çünkü. Ganimet 3. Evet. Umutsuzluğa kapıldığımız bir anda Ganimet 3'e erişmenin vermiş oldu. Kitabım yok. <laughs> Kitap yok. Hayırlı olsun. Eyvallah arkadaşlar. Eyvallah. Ganimet 3 gerçekten bu oyun için çok önemli. Zaten bilen bilir. Ganimet doğru dürüst vermiyordu. Tekte 3 vermesi çok hoşuma gitti. Bunu yayın içerisinde yapmayı çok isterdim. Çünkü tepkim çok güzeldi. Wow falan filan yaptım. Seni alalım hacı. Seni alalım. Bir tane alsam yeterli benim için. Senden ne vardı? Bak size vurmak istemiyorum. Sende ne vardı? Solungaç 2. Önemli değil. Sende keskinlik 4. Tamam, siz önemli değilsiniz. Artık gelişimimiz çok daha hızlı olacak. Buna emin olabilirsiniz. Merak etmeyin. Senden bir alışveriş yapalım. Bekle. Küçük damla yaprağı. Bundan lazım bana birazcık. Ne olduğunu bilmiyorum ama lazım. Aliyum. Aliyum'u özel ekeceğim arkadaşlar. 15 zümrütü bunlara harcadım. Okey. Olsun. Yoktu. Evet, bu evleri yakacağım bu bölümde arkadaşlar. Bu evi yakacağım. Çünkü benim imparatorluğumun önünü kapatıyor. Şu evi yakacağım. Gereksiz bir ev. Bunun arkasındaki evi yakacağım. Gereksiz bir ev. Ondan sonra bir de benim yakacağım ev başka yok. Heh, bir de bu evi yakacağım. Evet, bu evi yakacağım. Onun yerine başka bir şey planlıyorum. Şu evi yakacağım. Ganimet 3. Dur hemen basayım Ganimet 3'ü de. Hemen basayım da. Abi keskinlik 5. Süpürücü kenar 3. Tamir ve aynı zamanda ganimet. Ne? Kırılmazlık yok oğlum. Kılıç kırılmaz ki. Kestikçe bir şey XP veriyor, kılıca gider zaten. Umarım. Çok şaşırdım şu anda ya. O zaman ben kırılmazlığı basamayacağım çünkü 37 çok. 37'den sonra bir şey basamazsın muhtemelen ya. Çok sanmıyorum yani onu. Şöyle yapacağız abi. Köylülere bir kere daha satış yapalım. Tamamen bitirelim satışı. Ondan sonra şey yapacağım sizle beraber. Mob farmına geçeceğiz, tamam mı? Bütün köylülere satış yapmam lazım ama. Kağıttan tut bilmem neye kadar her şey. Evet. Başta bu. Buğday. Tamam mı? Arkadaşlar üzerimde zümrüt yok. Yatağı şöyle bir koyalım. Tam şuraya. Yatalım. Bir dakika. Üzerimde zümrüt yok. Gördüğünüz gibi ve bir level'ım. Haydi başlıyoruz. Sen 12. Ver bana. Ver bana.
Stokları bitti. Bende de kağıt bitti. Okey, bu kadardı. Evet. 23 level olduk. Pisi pisine. Ve 2 stack zümrüt kastık ve 23 level. Daha da işimiz bitmedi bu arada. Daha tavuk ve kasap olayları falan filan var. Eğer domuz pirzolası falan olsaydı domuz da kasacaktık da. Maalesef ve maalesef üzülerek söylüyorum, domuzlu yapamıyoruz şu anda. Domuz çok değerli bir hal aldı. Domuzu halletmemiz lazım aga. Sana da satabiliyorum demir. 28 level. Abi kaç dakika? 10 dakika oldu mu? İşte benim XP farmım. 10 dakikada 28 level ve ne kadar zümrüt? 3,5 2,5 stack zümrüt. Yani burada hile mile yok arkadaşlar. Sistemi kurdum aga, akıtıyorum. Akıtmak bizde. Derin koşucu, koruma, tüy düşü, tamir, dikenler. Kaskımda ne vardı? Koruma, kırılmazlık, tamir, solungaç. Bu arada setim gerçekten full. Evet, gel bakalım. Hayırlı olsun alırım arkadaşlar. Şu andan itibaren setimde hiçbir eksik yok. Koruma 4, kırılmazlık 3, tamir, solungaç 3, dikenler 3, koruma 4, dikenler 2, kırılmazlık 3, tamir. Koruma, kırılmazlık, dikenler, tamir. Derin koşucu, koruma, tüy düşüşü, tamir, dikenler. Kırılmazlık yok lan bunda. Şunda kırılmazlık yok. Oha, bir dakika. Hayırlı olsunlara geri alalım arkadaşlar. Kaç ve kaç istiyorsun? Aa, çok iyi. Gerçekten çok iyi. Çok teşekkür ederim. Çok iyi. Çok çok iyi. Büyüye göre değişiyormuş sanırım. Kılıcıma kırılmazlık çok pahalı. Bak ben size dedim kılıç gelişmeyecek diye. Kılıcın son şeyine geldik. Tamam abi. Mob farmına geçmek istiyorum. Şeye gidiyoruz abi. Okyanusa gidiyoruz. Bir tane de tekne alıyorum. Okyanusta baya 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 saçma yerlere gitmek için bir tekne. Başka en son. Önce şunu bir şöyle yapalım. Daha sonra bunu böyle yaptığımız zaman end gözü sandığı yaptım. Bir tane daha mı yapmam lazım? End sandığını envanterime alabiliyorum. End sandığının içine bir şey koyup, diyelim ki end sandığını böyle yaptım. İçine bir şey koydum. Daha sonra end sandığını kırabiliyorum mu? Hayır. Denemiş olduk arkadaşlar. Siz denemeyin sakın. Bismillahirrahmanirrahim. Oh be. Oh. Allah'ım sana şükür ya Rabbim. Allah'ım. Şalkır gibi çok güzel yanımızda taşıyacağız bunu. Mis gibi. Oh. Çok teşekkür ederim chat. Yine hayat kurtardınız. Çok iyi. Love you. Kiss me. Baby. İnanılmazsınız. Çok iyi. Koçum çok fazla ağaç var iyiydi. Lan neredeyim belli değil ha. Ya burası okyanus olması lazım. Lütfen okyanus olsun. Geldim, okyanus yokmuş. Bak bana böyle söyledilerdi, burada okyanus nerede? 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 Atkopat bayağı yol geldik değil mi lan? Şurası okyanus umarım. Ben buradan açılıyorum aga. Atkopat'ı bağlıyorum ve açılıyorum. Koordinatımız eksi 300'e 100. Atkopat gel böyle. Hadi ben açılıyorum.
Umarım burası okyanustur bu arada. Burası okyanus değilse gerçekten kötü. Kara görmemem lazım. Çankı 2'ye indireceğim. O yüzden zaten ama yine de kara görmemem lazım. Bak kara görmüyorum şu anda. Ah yapma be. Kara görünüyor aslında ya. Lan nerede burası ya? Ben kara göremiyorum. Sadece küçük küçük adacıklar görüyorum bu arada. Bence burası gayet güzel. Aa bir tane tapınak gibi bir şey buldum. Burası çok iyi lan. Burası deniz bildiğin. Full deniz. Bence burası gayet iyi. İdeal. Hadi başlıyoruz. Evet, iniyoruz aşağıya. Arkadaşlar blok alıyoruz. Derin. Güzel. Burası platform. Gel gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Öncelikle sandıklarımızı <laughs> sandığı yerleştirmek için önce sandığınız olması lazım arkadaşlar. Umarım end sandığının içerisinden sandık çıkacak. Umarım. Evet. Sandıklarımızı öncelikle yerleştireceğiz. Bu 1, bu 2, bu 3, bu 4. Sandığa uygun şekilde. Basamak koyacağız. Oğlum bu arada taşlarım benim çok eksik. Chat bayağı doğru diyor. Taşları ben unuttum. Taş sıçtık abi. Ya abi yeter ama ya. Cidden bir mob farmı yapacağız ya. Taşlar eksik ki abi. Bu kadar taş yeterse ben de hiçbir şey bilmiyorum ya. Tamam aga. Bunu 23 blok yukarıya çıkartıyorduk değil mi? 22 blok mu? Bilmiyorum. 2, 3. Kaç bloktu? Kenarlar, köşelerini yapmayacağım o zaman ben. Şöyle yapacağım yetmesi için. Şu köşeleri yapmak istemiyorum. Ver köşeleri bana. Tamam. Şimdi bu tarafa doğru kaç blok? 8 blok sanırım değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. 1. Şöyle bir şey koyacağız zaten. Oradan çevrilecek. Bloklar yetmeyecek. Abicim buraya kadar gelip blok getiremedik ya. Su denemesi yapmamız lazım aga. Aşağı iniyor mu? Aşağı düşüyor mu su? Hayır, düşmüyor. Tamam. Amacımız bu zaten. Çok güzel. Etrafta hiçbir şey yok bu arada. Bu farm çok verimli çalışacak bence. Nether portalını zaten yol için kuracaktım buraya bir yere. Madem öyle şimdi kurarız. Olur biter. Tamam abi, gayet iyi gidiyor. Bu arada çok şık ha, değil mi? Düzgün taşlar çok güzel gitti buraya. Ben çok beğendim açıkçası. Bloğumu nasıl evde unuttum ya? O kadar hazırlık yapıp. Ya bu kadar mıydı? Allah kahretsin. Ho, ben üstünü kapatabilirim başka blokla. Zaten alttan gözükmeyecek. Zaten onları cama da dönüştüreceğim ben bir ara. Anladın mı? Tamam aga. O zaman Nether'a gidiyoruz şu anda. Tam şu anda Nether'dayız. Hadi bakalım. Koordinatlarımız bölme, çarpma, çıkarma, toplama işlemiyle beraber. Arkadaşlar Nether olayını halledelim. Ben bunu camdan yapayım. Camın üzerinde mob doğmuyor ya. Bunun üzerinde mob doğamıyor aga. Camda mob doğmaz zaten, biliyorsunuzdur. 1, 2, 3. Çakmak yok. Var var. Aldım. Hadi çakıyoruz. Bastım. Nether portalından oraya bir yol çekmemiz lazım. Lan koşamıyorum sana. Koşamıyorum. Bir dur. Blok alıyorum abi. Aslında en temizi Nether taşlarıyla yapmaktı değil mi orayı? Tamam abi, umarım sıkıntı yaşamayız. Benim sıkıntı yaşayacağım bir şey ne olabilir? Bir saniye. Ben yolumu çekeceğim abi. Nereye doğru biliyor musunuz aga? Ghost, rahatsız etme beni lütfen. Şeyim var, ateş direncim var, sıkıntı yok.
Çok şey yaparsam, sıkışırsam falan lava atlayacağım. Ölmek üzereyken. Havada ateş direncini içip. Buraları daha güvenlikli hale getireceğiz tabi abi. Tabi bu yolu böyle böyle getirmem lazım abi. Bu kumda böyle koşturmak istemiyorum ben. Ha! Ne haber? Oğlum bu kadar yakın mıydı lan? Oha çok iyi. Bir dakika bir dakika chat. Ben oraya doğru giderim ki aga. Merdiven gibi bir şey yapıp yukarıya mı tırmanayım? Var mı elimde? Merdiven tabii ki yok. Niye olsun ki? Oh be. Sonunda ya. Okeydir abi. Tam ortasından girseydim çok güzel olurdu ama fark etmez. Tamamdır abi. Bu kutsal görevi de bitirdik nihayet. Şimdi buradan doğru gidiyoruz. Elitra'yı artık ne zaman alırız bilmiyorum. 1-2 yayın sonra alırız diye düşünüyorum ya. Ya Elitra'yı değil de Ender Dragon'u kesme olayını. Ondan sonra Elitra'ya doğru gideriz yani muhtemelen. Şimdi abi sandığımızı alacağız. Ne alacaktım ben? Ok alacaktım. Oklar nerede? Altın elmamı bana ver. Lazım olacak. Olabilir yani. Buraya koymuştum bloklarımı. Allah benim belamı vermesin ya. Ok lazım. 3 tane ok. Başka okum yok mu ya? Özellikle mob farmına niye ihtiyacım var biliyor musunuz benim? Kemik olsun, barut olsun, onlar da benim için çok önemli. Ok olsun, şeylerden düşen malzemeler de çok önemli, anladınız mı? Hem XP'nin yanında. Onlar çok önemli. Bir daha çıkıp gece vakti onları mı keseyim yani? Şuraya çıkalım biz. Evet, okey, geldik. Ben buraya çıksam ne olur ki? Hayır. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saçma bir şekilde mob farmının yolunu şimdi yapmış olduk. Ve <laughs> yani şuraları tamamen kare şeklinde birleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Hayır, bayağı da taş ısıttım aslında da. Nereden baksan taş stoğumun yarısını bu mob farmı için kullandım. Biraz güzel gözüksün diye elimden geleni yapıyorum ama aslında hiç görmeyeceğim bir yerde güzel gözüken bir yapının olması ne kadar doğru bilemedim şu anda, sorguluyorum yine. Bu arada çok güzel koyuyorum ya. Bu da bir özelliğim arkadaşlar. Unutkan olmamın yanında çok güzel koyduğumu söyleyebilirim. Bilginiz de olsun yani hani. Evet, şimdi alıyorum abi plakaları. Yerli plaka korkutur. Herkes sanan dengimdir arkadaşlar. Plakaları aldık. Plakaları şöyle şöyle. Allah, heh, tamam, okey. Şöyle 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 koyuyorsunuz. Moblar bunları gerizekalılar şey sanacak. <laughs> Blok sanıyor, düşüyorlar. Salaklara bak ya cidden. Evet, bit. Oo, yetmeyecek yine ya. Maalesef arkadaşlar, cidden üzülerek söylüyorum. Çok üzülüyorum bu arada bunu söylerken ama yetmeyecek ya. Bir sıra getireyim, ondan sonra ikinci sırayı getiririm değil mi? Allah Allah ya. Bu kadar taş yemesi çok enteresan değil mi? Şimdilik böyle kalsın. Ben buralara full odun yapacağım abi. Odun yetmedi zaten. Belki ilk sıra yetebilir. Yani bir ihtimal. Bakacağız şimdi. Evet. Birinci sıra yetti. İkinci sıra ve çatısı şimdilik, bak şimdilik şey, ametist bulana kadar bu şekilde. Ametist bulduktan sonra buraları gölgeleyeceğim haline getireceğiz komple. Bence daha mantıklı olur. Şimdilik meşeden yapalım da mob farmımız çalışır duruma gelsin yani. Hani anladın mı? Ben daha sonra buraları kıracağım. Ametist bulmamız lazım yalnız.
3 days later.
Vallahi yeter. Hazırlığıyla beraber baya baya sürdü ama çok eğlenceliydi cidden ya.
Şunu şöyle ve meşale. Meşale. İçi tamamdır. Koyalım şunları da. Kim bilir şu anda doğmuşlardır ha. Belki de aşağıya düşüyorlardır. Kim bilebilir. Evet bitti abi bu arada. Bitti. Camla çıkıyoruz. 39 blok. 1, 2, 3, 4, 14, 15, 18, 19, 20. Çok beklemeyeceğim bu arada. 5-10 dakika bekleyeceğim. Herhangi bir eksiklik var mı? Yok abi yok. Eksiklik yok. Bir çay alayım geleyim.
3 days later.
Evet, bu mob farmını denedikten sonra arkadaşlar şu anda acaba kaç mob doğdu gerçekten onu merak ediyorum. Bunu denedikten sonra iki şey daha yapacağız. Baskıncı kulesi aramaya çalışacağız İnşallah, çünkü artık ölmeme totemini almam lazım uyarıcılardan. Onun dışında bir de 5 çına gideceğiz. Wither kafası düşüreceğiz. Çünkü fenerimiz için bizim fenere ihtiyacımız var, anladın mı? Zümrüt fenerimiz için. Aşağıda kaç mob vardır acaba lan? Bu teknikten size hiç bahsetmemiştim. Yani illa bunu mu kullanayım ben ya? İlla bunu mu kullanayım yani? Bu teknikten kimseye bahsetmiyorum arkadaşlar, yeteneklerimden. Bir salarsanız mutlu olacağım. Lan! Lan! Lan boğuk! Boğuk! Bu tarafa attığına göre arkadaşlar demek ki... Ne oluyor lan? Oğlum bunlar direkt ölüyor mu lan? Açısal olarak düşündüğünde bu tarafta olduklarını görüyorsunuz boğukların. Ve dolayısıyla ben o boğuyu öldürmeye gidiyorum. Boyuyu. Nerede lan o? Lan güvercin, senin ne işin var denizde? Aptal mısınız? Denizde ne işiniz var? Denizin içindesiniz lan siz. Oo, bakma lan. Allah Allah. Lan seni sıçarım ağzına ha. Düşüp ölenler var. Oğlum direkt ölüyor bunlar. Bir dakika, bunlar direkt düşüp ölüyorlar. Aa, oğlum çalışmadı mı lan bunu? Halı mı koysam lan? Bunlar beni parçalayacaklar ha. Farkında mısınız? Ya senin ağzını burnunu kırdığımın salağı. Oğlum patlatacaklar burayı. Çalışmıyor yeteri kadar ya. Ya direkt ölüyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey direkt ölmemesi lazım abi. Çok yüksek değildi. Örümcek ne alaka lan? Lan yeter yeter aptal herif. Ver lan onu. Fantomu ver. Bir dakika. Düşünüyorum. Direkt ölüyorlar. O yüzden bence diğer sandıkta da bir eşya var. Yani varmış. Aynen. Bir saniye. Bu mob farmını 1, 2. Biraz yükseltmem gerekiyor anladığım kadarıyla. Bir saniye. Çok açık. Birikiyorlar yukarıya. Full düşüyorlar. Onun farkındayım. Tamam. IQ. Biraz daha IQ lazım. Azıcık daha IQ lazım. Yüklen IQ. Yüklen. Yapacaksın Ali. Başarırsın. IQ. Olmayan bir şey için uğraşıyorum şu anda değil mi? Tüh, Allah kahretsin. Senin için denizlere yol açarım. Arkadaşlar sakla zamanı gelir zamanı. <laughs> Bu ne bir sus. Sus lan. Cam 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 cam. Allah'ım Creeper düşecek ve patlayacak değil mi? Beni görmez ki Creeper. Görür mü? Şuradan bir tane delik açalım. Okçu görmedi. Gördü mü? Görmedi Creeper. Güzel. İyiyiz. Hayır! Görüyor, görüyor, görüyor. Creeper görüyor.
Tamam. Şimdi çalışıyor. Creeper görmemesi için ne yapabiliriz? Şuradan vuracağız. Böylece görmeyecekler. Tamam. Oğlum hem solungacım var hem derin koşucum var. Denizlerin fatihiyim resmen ya. Boğuklardan daha iyiyim denizlerde. Oho! Abi bu XP farmı çalışmıyorsa ben de şerefsizim, adiyim. En adiyim yani. En fazla adi benim ya. Çalışıyor aga. Çıktı mızrak. Nerede lan? Nereden çıktı mızrak? Oğlum nerede bulacağım ben o mızrağı? Cidden çıktı mı lan? Ama ben onu bulamam ki şimdi. Oğlum burası doldu. Çalıştım. Evet, mob farmını yaptık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Verimli. Burada durup kesmek lazım. Burayı daha güvenli hale getirmek lazım. Buraya barış getirmek lazım. Bu arada abi mob farmındayken 22 level oldum ha. Çok da durmadım orada yani. Orayı düzenlerken, bir şey yaparken takılmalık yer ya. Önüne düşüyor moblar, vuruyorsun. Bence mükemmel yani. Çok hoşuma gitti orası. Bu ne lan? Ha, ben bunu görmemişim. Eyvallah. At zırhı da iyi. Güzel. Buraya ooo çok iyi lan. Güzel loot, güzel loot. Sevdim. Buraya hiç gelmemişim ben. Çok iyi. Burası değil. Abi yok. Karanlıkta da aydınlıkta da spawn olmuyor şu anda. O zaman biraz yer değiştireceğiz abi. Bir dakika. Şurası ne? Hah, gel bu koçum gel. Oo vurdu lan. Lan bir tane daha vurdu. Şerefsiz. Oha iyi vuruyor. Eski vuruculardan kim kaldı ya? Buraya hiç gelmedim mi ben? Gelmişim. Güzel. Bir tane çıktı en azından, gördük. Ama bir tane daha at zırhı. Demek ki at zırhı buymuş. Aradım bulamadım ya. Demek ki buymuş. Ya Wither iskelet bu kadar zor bulunan bir şey değil bu arada. Ne biçim fortress lan burası? Abi bir şey söyleyeceğim. Burayı yapamamışsınız siz. Düzeltin burayı ya. Olmamış burası ha, söyleyeyim. Ben çıkıyorum ya buradan. Başlarım Wither iskeletine ha. Böyle bir saçmalık yok ya. Nasıl ya? Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyebilir miyim? Ghost. Dur. Gözyaşın var mı senin? Var. Oh be. Bak bu çok iyi oldu ya. Sonunda iyi bir şey oldu. 20 dakikadan beri olan en iyi şey. Bir dahaki bölümde o zaman Atkopat'la ilk başta baskıncı kulesi bulmamız gerekecek. Baskıncı kulesi arayacağız. Baskıncı kulesini bulduktan sonra Atkopat'la baskını halledip ölümsüzlük totemi alacağız. En az 2 tane umarım. Uyarıcı falan filan gelir. Umarım da ölmeyiz. Çünkü o intikam baltalılar çok vuruyor. Köylülerimizi koruruz zaten. Demir kapıdan hiç kimse giremez de. Köye bir şey olur mu? Köye de bir şey olmaz. Bir şey olmaz ya. Özledin değil mi beni lan? Özledin değil mi beni? He? Ay senin canım benim ya. Sana ben şey getirdim. İster misin? Demir zırh getirdim. Beğendin mi demir zırhını? Beğenmedin mi? Hadi ya. Tamam, bir dahakine elmasını buluruz. Tamam. Özür dilerim, tamam. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsindir. Ben size mutlaka like atmayı unutmayın. Dediğim gibi canlı yayınlar ayın 26'sında başlıyor. 26'sında mutlaka bekliyorum. 26'sından sonra çift günler şeklinde devam ediyoruz her zamanki gibi. Burada da bir önceki bölüm hardcore var. Burada arkadaşlar hardcore'un oynatma listesi var, tek hardcore. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi hoşçakalın, bye bye.